Tek yedi. <laughs> Arkadaşlar selam. Bugün setin on bin liralık kostümüyle oynayacağız. Evet, yanlış duymadınız. Bu kostüm on bin lira, iki yüz elli dolar. İki farklı maç girdim. Bazı yerlerde çok öldüm. Ama aşırı eğlenceli bir videoydu. Hazırsanız on bin liralık sett kostümü karşınızda efendim. Arkadaşlar hızlıdan maça geçiş yaptık. Karşınızda setin ışıltılı yılan kostümü. C T L üçü böyle, C T L biri böyle zarf atıyor. Platin Elo'dayız. Base atışımızı da göstereyim. Arkadaşlar bu kostüm gördüğünüz gibi otuz iki bin R P iki yüz elli dolarmış. Gel Ambessa'cım. W'muzu açtık. Burada şöyle bir şey var bakın. W ile pasif harcadıkça arttırıyorsunuz onu. Ortasında yedirdik güzelce. E, iki taraflı değdirdiğimiz için stun yedi. Bu kostümün fiyatı on bin iki yüz T L'ymiş arkadaşlar. on bin T L'lik sett kostümüyle oynuyoruz. Fiyatı ben koymadım. Riot Games sağ olsun böyle pahalı pahalı kostümler yapıyor. Ha, kostümün olayı ne diyeceksiniz? Farklı farklı formları var. Daha ben de denemedim. Gerçekten ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Tek bildiğim şey şuradakini doldurmamız lazım. Sonra base attığımızda karakterimiz değişecek. Güzel takasladık. Rünlerden hortlağın pençesi aldım. Bugün W ile beş bin gerçek hasar atacağız. Tabi yapabilirsek. Arkadaşlar rünlerimizi göstereyim. Hortlağın pençesi, peksimet, on parmakta on marifet, talip, kemik zırh, aşırı büyüme.
Yılanım diye illa ısıracak mıyım?
Güzeldi. Igo geliyor. Çıkalım. O da öldü. Arkadaşlar bu arada kostüm gerçekten harika. Fiyatına değer mi? Değmez tabii ki. Fakat alabildiyseniz eğlenmeye bakın. Adam setle düz duruş takasına giriyor lan.
Bu gerçek bir kavga.
İyi oynuyor ha bu arada yani. Korkmadan klik atabiliyor. Arkadaşlar buradan bunu çektik. Hızdan bunu çekeceğiz. W düzgün atsaydım kesebiliyordum.
Ama zevkler ve renkler tartışılmaz.
Şimdi arkadaşlar Ambessa da çok gıcık bir şampiyon değil mi ya? Habire kalkan falan alıyor. Ama halledeceğiz, korkmayın. Ürünlerden hortlak pençesi aldığım için level bir cheese falan atamadım. Niye hortlak alıyorsun ta o zaman diyeceksin. Can kasıp W ile tek atmak istiyorum. Buradan can kasıyorsun, buradan can, buradan can. Can kastığında da Savaş Bey'in kan zırhını alıp o canları A D'ye dönüştürüp W ile beş bin gerçek hasar atıyorsun. Arkanıza yaslanın ve izleyin. Ambessa ona ulti atar. Ne yapacağız? Lane'imizi dondurmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar adam cidden gelmiyor top lane'e. Kardeşim kulene elveda de. Oğlum bildiğin kuleyi aldık, adam halen gelmiyor. dokuz level olacağız, yedide kaldı. Arkadaşlar dokuz dakikada elli C S diff. Hız kesenimiz bitti. Bundan iki yüz elli tane daha yaparsak istediğimiz kostümü alacağız. Diyor ki bakın, sayıcı doldurmak için W yeteneği yani balyoz gibi ile inat yükü tüket diyor. Sayaç dolduğuna bozdurarak bir kostüm dönüşümü seçebilirsin. Dükkanın yanındayken bir kostüm dönüşümü veya setin annesine düşünceli bir hediye arasında tercih yap. <laughs> Setin annesine hediye ne ya?
Falan gerek kalmıyor.
Bizden fena bir dive yiyebilir aslında da.
İkramlar başladı mı?
Güzeldi değil mi? üç bir elemanı kestik. <laughs> Dona'ya A M K yazıyor. Arkadaşlar böylelikle ayakkabı görevini de aldık. Ayakkabı almalı mıyız sizce ya? Bence almayalım, direkt buna başlayalım. on bir leveliz, iki bin sekiz yüz canımız var. Yok babacım, bu adam kule altından çıkmayacak. Verdik hasarımızı. Arkadaşlar Warwick ejderi verdi. Neyse ki gitti. Savaş beyni kanzarı bitecek. Warwick kaç defa kesti eleman var ya. Arkadaşlar yedi yüz altın aldık. dört yüz on beş yükümüz oldu. Çok ciddi söylüyorum, dönüşmüş versiyonu ben de çok merak ediyorum. Güzel. iki yüz altınımızı da aldık. Bir base atıp bota inelim arkadaşlar. Gerçekten harika ilerliyoruz bu arada. Bunu aldım. Buradan bunu bir tane A D eşyası. Şuraya teleport. dört yüz seksen sekize kalmış.
Annem gülümsemem sahneyi bitiriyorum.
Harbiden sözümü dinlediler lan. İnanamıyorum. Güzel uçtular arkadaşlar, değil mi? Ben gideceğim, bunu çekeceğim. Buradan bunu. Aha, alabiliyoruz lan. Bunu aldım.
Havai fişekleri gönderin.
Oha! Aşırı güzel olduk. Şuna bakar mısınız? Oğlum hayal ettiğimden daha iyi oldu lan. yüz tane de yükümüz var. Hadi gelin beraber efektlerimize bakalım. Q'muz böyle. E'miz böyle. W'ye bakalım. Of, W bayağı iyi. Daha ultiyi göreceğiz. Şu setin annesine düşünceli hediye ne anlamadım arkadaşlar. Tıklanmıyordu. Hemen kulesini indirelim. Gerçekten oynamayı bilen bir Ambessa'ya karşı oynuyoruz. Fark ediyorsunuzdur. Önce minyonları kesiyor. Görüyor musunuz?
İşlerim keskin.
Aldık yedi yüzü.
Gücü damarlarımda akıyor. <laughs> Umarım şansım da ona çekti.
Abi ciddi misin ya? Bu da şanslı bir arkadaşmış. Ölsem bile kulesine oynayacağım.
Ama zevkler ve
üç bin dokuz yüz canımızı yaptık. Bir yerde tek yiyeceksiniz. Şu an W'muz bin beş yüz yetmiş dokuz gerçek hasar atıyor. Arkadaşlar top lane'e teleportumuzu bastık. iki üç dört oynuyoruz ama. Bu oyunun devamını izleyin bakalım neler olacak.
Gölgeleri def et.
Adam Lux mid'de oynuyormuş ya. Tüm minyonları temizledi.
Parılda.
Kankam anca kaçarsınız öyle. W'nun ucunu değdirebilseydim bin altı yüz yiyecekti o da. İkisini birden kestik. Gayet güzel. Bu maç kısa olursa bu arada arkasına bir tane daha atacağım arkadaşlar. Ya ben şunu anlamıyorum ama arkadaşlar. Bu kostüm üç bin iki yüz elli R P fiyatında bir kostüm değil mi hani? Niye böyle satılıyor yani? Eski üç bin iki yüz ellilikler ne oluyor o zaman? Udyr'ın kostümü vesaire. Lux'ın ki. Bana kalsa onlar elli bin R P o zaman. W'muz bin sekiz yüz elli dokuz vuruyor.
Bundan beri benim oyundan büyük işe bulaşanın başına ne gelir biliyorsun değil mi?
Ağır yara bitmiyor üzerimizdeki. Aksum sen de öldün ya sanki. Hepsi iğrenç iğrenç şampiyonlar oynuyor. Attık base'imizi. üç yüz seksen yedi olmuş. Buradan Sojin. Bir A D daha. Arkadaşlar gönül isterdi bol bol skor almak ama şu anlık alamayacağız. Build'imizin güçlenmesi lazım. Ha, şunu da söyleyeyim, artık setin Q'su Sojin'i aktifleştiriyor. Bir yük veriyor. Eskiden vermiyordu. Hata oluyordu. Bakın artık oluyor. Hatta iki yük veriyor oha. Bu ne saçmalık lan? <laughs> iki bin gerçek hızlar atacağız şimdi. İzleyin.
Kahraman tabii.
W atamadık. Arkadaşlar siz benim böyle dangalak oynadığıma bakmayın. W'miz şu an iki bin iki yüz vuruyor. Sojin'den yüz on iki fazladan vuracağız. Buradan bayağı bir A D gelecek. W'muz muhtemelen tek atacak adam, izleyin. Ne dedim daha yeni? Tek yedi. Arkadaşlar bir base daha attık mı? Atamadık. Burada bilerek hasar yiyip tek atacağım W'yla. <laughs> Brand yine tek yedi. Ve buradan hediye mi yoksa bu mu? Hediyeyi alınca ne oluyor acaba? Deneyelim hadi ya.
Krallar başladı mı? Midem kazınıyor da.
Annesi sevindi. Ne oldu şimdi?
Zarf yağmuru.
Ne işe yaradı acaba? Hiçbir fikrim yok. Sonra şansda var Mongol olsun arkadaşlar. üç bin gerçek hasar atıyor şu an. Muhtemelen şununla birlikte üç bin dört yüz falan olur. Oğlum şu an ne oldu, annesini seçtik biz? Hiçbir şey de yazmıyor. Arkadaşlar ikinci maçımız var. İkinci maçı da izlersiniz zaten. Annesi hiçbir şey yaramadı. Günün sonuna geliyoruz. Hızlıdan diğer maçımıza geçiyoruz. Bir tane daha kostümümüz vardı. Onu seçemedik. Ne olduğunu merak ediyorum. Ah be, tam full build olduk var ya. Neyse arkadaşlar hadi gelin ikinci maçımıza geçelim. Rakiplerimize tek atalım. Arkadaşlar hızlıdan ikinci maça geçiş yaptık. Bu maç daha eğlenceli olacak, ona eminim. Zaten izliyorsanız muhtemelen mükemmel bir maç olmuştur. Karşımızda Urgot var. Geçen maçki Ambessa bence platin falan değildi arkadaşlar. Yani bana Smurf gibi hissettirdi. Lane dondurduk, karşımızda oynamadı. Saçma sapan bir yerlere gitti falan. Arkadaşlar gerçekten otuz iki bin R P. Urgot'un bir arkasından gidelim. E'sini açmıştır muhtemelen.
Ödeşme vakti.
Pek Smith son anda bastım ya. Çok iyiydi. Arkadaşlar tekrardan geldik. Adama dedim Red'ine elveda et. O da diyor Diana golem kesiyor.
Varsa yaktım çırağını.
Arkadaşlar her gün saat yirmi ikide Kick'te yayın açıyorum. Grandmaster'dayız. Challenger olmaya çalışıyoruz. Hepiniz yayınlara beklerim. Gerçekten aşırı eğlenceli oluyor. Kick nokta com slash taowb.
Karşısında hiç aramayacağım.
Bildirim alamıyorum falan diyorsanız Instagram'dan takip edin. Oradan zaten yayın açtığımda diyorum ki yayın açtım.
Göster kaslarını abine.
Yat oluşum. Güzel düşündü bu arada. Bu da oynamayı biliyor. Oğlum Platin Elo'daki oyuncular harbiden oynamayı biliyor. Ama şu an bana çok tilt oldu. Nedenini az biraz anlayabilirsiniz. Oyun başında öldü. Şimdi bir daha öldü. Totemimi attım. Hızlı bir base atacağım. Arkadaşlar Tiamat çekmeyin. Onun yerine bunu çekin.
Başarı harika bir şey ama anama
Sonra ilerleyin. Minyona vurup hareket hızı alıp sonrasında rakibe koşabilirsiniz.
aynı beyaz yılan gibi. Mesele ailem oldu mu ben de sınırım.
Güzeldi. Trade'e devam etmiyoruz tabii ki. Her zaman level altıya yaklaştığınızda daha agresif plays'ler yapın.
Şeyi hazırlamıyorum galiba.
Tam altı olmadan önce rakibinizi kesin. Bak burada yine minyon almaya gelecek. Aynı hatayı sürekli yapıyor. Bu sefer Q atacak. Değil mi? Q atmıyor. Ben minyonun yanındaysam Q atıyor.
Yılan vuruşu.
Dive geliyorum demez Urgot. Gelir. Uçacağız, base'ini bozacağız.
Bazen
Arkadaşlar bir de burada bekleyelim hadi.
olacak dedi. <laughs> Her yıl dediği gibi. Hey kayıp!
Güzeldi. <laughs> Yazı yazıyor bak kestim falan diye. <laughs> İnanılmaz tilt olmuş. G koçu kuçu falan yazıyor.
Annem gülümsemen gönülleri çalmaya yeter der hep.
Ölmedi. yedi leveliz.
Dublör kullanmıyor.
İyiymiş abi. iki ulti yedik.
Oyundan büyük şey.
Gel küçük küçük sen gel küçük küçük.
Bugün bacak günü.
Ama Veigar gelir dedim. Harbiden geldi ha. Flash ulti.
Of, ortasına yedirdik. Sıçratacağına o kadar emindim ki ya. Dangalak gibi flash'ımı basmadım ya.
Hazırlayan gelsin beni bir görsün.
Şunu alalım bu sefer. Oo, bu sefer de maviye dönüştük arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Bu da çok güzel duruyor. Acaba hediye yerine diğerini alsaydık ne olacaktı? Bence Elementary Slash gibi ikisi birden birleşecek ve Final Form'a ulaşacağız.
Bu sahne benim. Sahneyi bitiriyorum. Buradan tüm hayranlar.
Gayet güzeldi. Bizim ormancı da gider ona ölür. Arkadaşlar olayı görüyorsunuz değil mi ya? Rakip ormancı iki defa gank atıyor. İkisi de başarılı. Bizimki gank atıp ölüyor adama. Evet, W tutturamadığım için enayi gibi öldüm. Ya şu adam karşımızda kule alıyor. Neyse neyse üzülmeyeceğiz. beş defa öldüm. Kusura bakmayın arkadaşlar. Taşıyacağım ama söz veriyorum. Maksimum hasar bende olacak. Arkadaşlar sonunda kulesini indirdik. Adam da gidip onu öldü.
Şimdiden yerimde duramıyorum.
Burada bir Twitch var. Urgot da var.
Yaktım bütün
Arkadaşlar bot lane'imiz ölmelere doymadı. Geldim buradan yedi yüz altın alacağım. Çok zor bir maç. Kusura bakmayın altı defa öldüğüm için.
Saldırısı.
Gerçekten mi ya?
Onlara bulaşan bana da bulaşmış demek.
Ya da exhaust atıyor adam bana. Uf, çıldırmayacağım ya. Ya W basamıyorum ya.
Dibine kadar gireceğim.
Sonunda ya. Lulu'suz kesebildim elemanı.
Annem gülümsemem gönülleri çalmaya yeter der.
Bu kadarsınız lan işte. üç kişiyi tek başıma kestim arkadaşlar. Bu da dört olsun. Tamam, kendimi affettirdim size değil mi?
Hadi bakalım. Güzel bir dayak atalım.
Arkadaşlar Sojin'i bitirdik. Bunu satacağız. Warmog'u çekeceğiz. W'muz şu an iki bin beş yüz doksan iki gerçek hasar atıyor. Bununla ve Sojin'le birlikte muhtemelen üç bin olacaktır. Dakika yirmi yedi, beş bin sekiz yüz can.
Gibi kıvrılırım, hayvan gibi çalışırım.
Güzel. Ejderi aldık. W bekletsem Veigar'ı keseceğim zaten. Niye W basıyorsam? Böyle takla böyle T V B zaten. Arkadaşlar bunu da aldık.
Bunu yakın çekim al.
E ne oldu şimdi? Eski kostüme dönüştük oğlum. Kulesi tek yedi.
Buradaki işimiz bitsin de salona geçeyim.
iki bin sekiz yüz gerçek hasar.
Resmen yakıyorum.
Güzeldi. Aşağılı Lulu'yu tekledik. Bu benim için yeterli. üç bin gerçek hasar. Flash üzerine W kombosu yapacağız arkadaşlar. <laughs> Yasuo burada ne yapıyordu? En çok öldüğüm set videosu olabilir ya bu arada. Harbiden üzgünüm arkadaşlar. Şimdi flash'ımız geldi. Gelin şu Twitch'e falan bir tek atalım. üç bin seksen vuruyor. Buradan ve buradan gelecek hasarları toplayacağız. Urgot'u keser miyiz? Şu olduğu için kesemeyiz. İlk bir flash basmadan keselim. <laughs> O neydi lan öyle? üç bin beş yüz gerçek hasar atıyor W'muz. Arkadaşlar adamları oyundan sildik. Bence şurada yaptığımız plays ile burada yaptığımız plays bu video için like'ı garantiledi. Arkadaşlar ilk günden dört bin like'ı geçin. Size sözüm olsun. beş bin gerçek hasar set devam edecek. Tekrardan çekeceğim. Hatta hızlı bir şekilde gelecek. Bu kostümün şu üçüncü formunu göremedik. Bitirmese keşke. Tekrardan özür dilerim öldüğüm için. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Neler yapmışız görelim. Artı yirmi dört L P geldi. Sett ile S X'i kazandık. on iki on bir. Oyunda en çok skor bizdeymiş bu arada. Şu an fark ettim. Twitch'ten sonra bizdeymiş. En yüksek altın da bizde. Oğlum kötü oynamadık mı biz? Aslında iyi oynamışız arkadaşlar. Baksanıza. on sekiz bin altın. Yaklaşabilen kimsecikler yok. üç tane honor geldi. Hasar tablosuna geldiğimizde de otuz beş binde. Koskocaman bir yükselene bir güzel diktik. En kötü oynadığımız oyun böyleyse bir de iyi oynadığımızı düşünün. Kulelere toplam hasarda on beş bin ile gökdelenimiz dikildi. Bakın en yüksek hasar. En yüksek kule hasarı. En çok altın. En çok skor. Harika ötesi bir maçtı. Seviliyorsunuz. Hype puanınızı, like'ınızı atmayı unutmayın. Hoşunuza gitmezse dislike atın. Yayınlara bekliyorum. Her gün saat yirmi ikide kick nokta com slash taowb adresinde. Kendinize de mükemmel bakın. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bye bye.